Herkese merhabalar arkadaşlar. vMix derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde vMix'te Skype aramasını nasıl vMix'e aktarırız? Canlı bir görüntülü görüşmeyi nasıl canlı yayınlarımıza aktarırız? Bunu göstereceğim sizlere. Ee, ilk olarak Skype'tan ayarlarımızı yapmaya başlayalım. Skype'ı açıyoruz arkadaşlar. Sağ üst taraftaki üç noktadan ayarlar kısmına geliyoruz. Arama ayarlarına gelip gelişmiş ayarları seçiyoruz. Buradan N D I kullanımına izin ver diyoruz. İzin verdikten sonra burayı kapatıp Skype görüşmesi başlatıyorum. Kendi kendime arayacağım. Evet, aramayı kabul ettim. Evet, aramamızı yanıtladık. Ee, şimdi şu sesi kapatayım, yankı yapmasın. Ee, Skype'tan ilk olarak şunu yapıyoruz. Ekran paylaş kısmında vMix'imizin ekranını paylaşıyoruz. Bilgisayarınızın sesini paylaş demeyi de unutmayın. Ben paylaşmıyorum şu anda. Paylaşmaya başladık. Okey. Ee, daha sonra vMix'e gelip sol alt taraftan Add Input seçeneğini seçiyoruz. Buradan N D I kısmına gelip bekliyoruz. N D I'daki açılan kısımlardan Skype aktif konuşmacı kısmına tıklayıp OK diyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi, şunu gizleyeyim de kafanız karışmasın. Ee, konuşmacımızı şu anda, e, canlı yayınımıza bağladık. Ee, bir de canlı yayınımızda bir sunucu olduğunu varsayalım. Hemen çağırdım buradan bir tane video. Bu da sizin kameranız. Stüdyo kameranız diyelim, öyle varsayıyorum ben. Add input deyip hemen ikili bir pencerede oluşturup örnek olarak dersimizin sonuna gelelim. Virtual set kısmına geliyoruz. İkili bir pencere oluşturuyoruz. Box bire N D I koyuyoruz. Yani Skype görüntümüzü koyuyoruz. Box ikiye de sunucumuzun görüntüsünü koyuyoruz. Şu anda Skype'tan bir kontrol yapacağım. Ee, Skype'la bağlantı kurduğumuz kişi şu anda telefonunda ya da bilgisayarında bu ekranı görüyor. Evet arkadaşlar, vMix derslerimizin bu bölümünün de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. vMix ile alakalı bir sorunuz varsa, öneriniz varsa yorumlara yazın. O konuyla da alakalı muhakkak bir ders çekmeye çalışacağım.